Aslında bütün programlama dillerinin bir şekilde liste tipindeki veriyi işlemesi gerekir. Bu telefon numaralarının listesi olabilir, ürünlerin listesi olabilir veya hisse senetlerinin listesi olabilir. Go dilinde listeleri saklamanın built-in iki tane yolu var. Bunlar array'ler ve slice'lar. Bir array hepsi aynı türü paylaşan değerler koleksiyonudur. Array'leri böyle bölümleri olan hap kutuları gibi düşünebiliriz. Her bir bölümde ayrıca hapları tek tek saklayabileceğimiz gibi kutuyu bir bütün olarak da taşıyabiliriz. Array'lerin tuttuğu değerlere array'in elemanları denir ve biz bir tipin array dediğimiz zaman elemanları o tipte olan bir array kastetmiş oluruz. Biz Go dilinde işte string array'leri, boolean array'leri ya da başka değerleri taşıyan ya başka tipte değerleri taşıyan array'ler yaratabiliriz. Anlayacağımız üzere array'ler container tiplerdir ve içerisinde herhangi bir tipin değerini taşırlar. Aynı hap kapları gibi array'lerin boyutu da bellidir. Yani bir hap kutusu on bölmeli ise o hap kutusu hep on bölmeli olacaktır. Yani ileride bir gün on bir ya da dokuz bölmeli olmayacaktır. Array'ler de bunun aynısıdır. Bir array on elemanlı olarak tanımlandıysa hep on elemanlı olacaktır. Bu yüzden de array tanımlarken array'in size'ının belirtilmesi gerekir. Peki bir array'i nasıl tanımlayabiliriz? Gelin bunu görelim. Ben burada hemen yeni bir dosya oluşturacağım. Buna da şimdilik bir main package verelim. Daha sonra bu array'si buradan taşıyacağım. Çok vakit kaybetmemek için şimdilik burada yarattım. Tekrardan bu da main package içerisinde olsun. Hatta şu calculator'dan F M T'yi de kopyalayalım ve main function'ı da içerisini silelim. Bir array'i nasıl tanımlayabiliriz? Array tanımlama syntax'i aslında değişken tanımlama syntax'imiz aynı. Uzun değişken tanımlama syntax'imizi hatırlayalım. Var ile başlıyorduk. Daha sonra değişkenin ismini veriyorduk. MyIntArray diyelim. Daha sonrasında bir köşeli parantez açmam gerekiyor. Bu köşeli parantezin içerisine array'imin kaç elemanlı olacağını yazmam gerekiyor. Yani o array'in boyutunu belirtmem gerekiyor. Diyelim ki on elemanlı bir array olsun bu. Ve daha sonrasında bu köşeli parantezin bittiği yerden itibaren içerisinde tutacağı değerlerin tipini vermem gerekiyor. Ben bu array'imde integer tipinde değerler tutmak istediğim için buraya int yazmam gerekiyor. Bu şekilde yazdığım zaman size'ı on olan integer array'imi myIntArray isimli bir değişkene atamış oldum. Aynı şekilde float altmış dört için de bir tane tanımlayabilirim. Bunun size'ı beş olsun örnek olarak. Mesela bir tane de myBoolArray diye bir şey tanımlayalım. O da boolean tutsun. Bir tane de string array'i tanımlayalım.
Size'ını değiştirmek için görelim. Size iki olsun.
Array içerisinde elemanlar indeksleriyle birlikte tutulur. Yani biz bir array'in size on dediğimiz zaman bu array'in on tane elemanı olacaktır deriz. Her elemana bir indeks atanır. Biz de elemanlara erişmek için bu indeksleri kullanırız. Yani array'in üçüncü Elemanına git dediğimiz zaman aslında array'de indeksi üç olan elemana gitmiş oluruz ve bunun değerini okuruz. Ya da array'deki üçüncü indekse yaz dediğimiz zaman array'deki üçüncü indekse bulunan değer değişir ve değerimizi oraya yazarız. Programlama dillerine aşina olanlar bilecektir ama hatırlatmakta fayda var. Neredeyse tüm programlama dillerinde array indeksleri sıfırdan başlar. Yani array'in ilk elemanının indeksi sıfırdır. Tabi bununla birlikte farkında olmak gerekir ki mesela beş elemanlı bir array'in son, son elemanının indeksi de dört olacaktır. Tanımlamaları yaptıktan sonra bu array'leri bir ekrana basalım. İçerisine myIntArray'i verdiğim zaman myIntArray'in içeriğini yazacak. Dedikten sonra bu dosyayı bir çalıştıralım. Go run arrays nokta go dedikten sonra. Gördüğünüz gibi biz sadece bir array tanımladığımız zaman atama yapmasak bile array'in bütün elemanları o tipin sıfır değeri ya da default değerine olacak şekilde oluşturulur ve array'in elemanlarını sırasıyla atanır. Array'in bir elemanına erişmek için o elemanın indeksini kullanmamız gerekir. Syntax'te array'in ismini verdikten sonra köşeli parantezleri kullanarak indeksi de belirtmektir. First int diye bir değişken yaratayım ve onu atayım. Değer atamak içinse yine aynı syntax'i kullanarak indeksi belirtmemiz lazım. Ama bu sefer atama yapmamız lazım. MyIntArray'in ilk elemanını mesela bir olarak set etmek istediğimde çalıştırdım. Gördüğünüz gibi ilk eleman hiçbir şey atamadığım için sıfırdı. Ekrana sıfır yazdık. Daha sonra değer atadım. Array'in ilk elemanının değerinin bir olmasını söyledim. Ve bunu ekrana yazdırdığım zaman o elemanın değerinin bir olduğunu gördüm. Burada array'i tamamen ekrana yazdıralım bir de. Gördüğünüz gibi array'in diğer elemanlarının değeri değişmedi. Ben sadece ilk elemana, yani indeksi sıfır olan elemana atama yaptığım için sadece onun değeri değişti. Array'i daha önce gördüğümüz döngülerle birlikte kullanabiliriz. Sıfırdan başlayan bir for loop yazalım ve bütün elemanlarına değer atamaya çalışalım. I olsun loop değişkenimin adı. I ondan küçük olduğu sürece, çünkü array'in size'ını verdim. on olarak tanımladım. O yüzden de i'nin hep ondan küçük olması lazım. Çünkü bu array'in on birinci elemanı yok. Hatta onuncu elemanı da yok. Yani en son indeks dokuz. dokuzdan daha büyük bir indeks girmiyor olmam gerekir. Dedikten sonra tekrardan çalıştıralım. Ve bütün elemanlarının değerinin on olduğunu görelim. Şimdi bir array'in değerini biz tanımlarken biliyorsak, yani bu array'in de içerisindeki elemanların değerlerinin ne olacağını biliyorsam, bu array'in niye saklayacağını biliyorsam ben bu tanımlamayı yaparken değeri de atayabilirim. Bunun syntax'i ise önce yine köşeli parantez açıyoruz ve kaç eleman atayacaksak onu girmemiz gerekiyor. Daha sonrasında yine tipini belirtmemiz gerekiyor. Daha sonrasında ise süslü parantez açarak ve içerisine virgülle ayırarak değerleri sırasıyla girebilirim. Gördüğünüz gibi array'i tanımlarken değerini de atadım.